Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün Difenbahya bitkisimizin ana gövdesi vardı. Şimdi onu dikeceğim. Bunlar ziyan olsun istemedim. Bir sürü burada e, uzun bir sapı vardı biliyorsunuz. Onları kestim kestim. Şimdi onu e, dikmeye çalışacağım bir kaba. Bakalım ne olacak. Size de daha sonra paylaşırım inşallah. Bunlar şöyle, bunlar yakında patlar inşallah. Ben bu daha önce de söylediğim gibi bu bitkimi çok seviyorum. Her bitki olduğu gibi. Burada hazırlamış olduğum bir toprağım var. Bu damacananın yarısını kestim. Hepsini buna dikeceğim arkadaşlar. Şöyle sık sık böyle sık sık dikeceğim. Su püskürteceğim üzerine. Biliyor musunuz, ana gövdeleri de hala duruyor arkadaşlar. Daha doğrusu ana kökleri. Onları da nereye dikerim bilmiyorum. Hiçbir şeyi atmayı kıyamıyorum. Ters dikmek istemediğim için böyle biraz bakıyorum arkadaşlar. Biraz içerisine böyle üzerine toprak örtebilirim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu güzelce kök salacak inşallah. Üzerine bir torba da ilave, daha doğrusu sera yapması için torba da koyabilirim. Şurada göstereyim diğer köklerini size. Bunları nereye dikeceğimi bilmiyorum. Burada daha önce kesmiş olduğum köklerin, sapın kökleri var. Ana kökleri. Gayet de sağlıklı. Bu balkonun bir köşesine dikip koy, koymam lazım. Bunları atmayı kıyamıyorum. Bakar mısınız köklere? Arkadaşlar Difenbahya bitkisinin bugünkü e, şeyi, serüveni bitti. İnşallah bunları e, tuttuğu zaman size mutlaka göstereceğim. Zaten hoşuma gider çok. Ondan sonra size de gösteririm. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.